Merhaba arkadaşlar. E, Tepeli Kostüm Güvercinleri isimli YouTube kanalımıza abone olmanız için kolaylıkla yapmanız gerekenleri burada size tarif etmeye çalışacağım. Kanalımıza abone olarak çalışmalarımıza destek olabilirsiniz. Önce cep telefonunuzdan YouTube'u açıp daha sonra aramada Tepeli Kostüm Güvercinleri Derneği yazarak arama yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. YouTube'u açtıktan sonra orada Tepeli Kostüm Güvercinleri Derneği yazarak arama yapabilirsiniz. Aramayı yaptıktan sonra sorgula dediğinizde bizim kanalımızdan videolar karşınıza gelecektir. Şu an hemen bakıyoruz. Evet, bizim paylaştığımız videolardan bir tanesi geldi. Videoyu tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle başında reklam çıkabilir. Reklamı da atladıktan sonra hemen orada abone ol sağ tarafta gördüğünüz zaman abone ol tuşuna basarak kolaylıkla abone olabilirsiniz. Bir de oradaki e, zile yaparsanız da bildirim de alırsınız. Tamamı bu kadar. Eğer destek olursanız, kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Çalışmalarımıza destek vermiş olacaksınız arkadaşlar. Böylece teşekkürler.